Acaba ya?
Sarımsağı iyidir ya.
Vallahi sarımsak yiyeceğim açlıktan artık. Ne var burada?
Aleykümselam.
Soğan var. Buradan soğan alsak. Burada da patates var. Patates alsak buradan da.
Bugün ne yapacağız? Bugün işte birkaç video izleriz, ondan sonra oyunlara geçeriz ya. Güzel oyunlar var. Oynarız.
Burada da küçük soğan var. Herhalde bir menemen falan yaparız herhalde ya. Bir de yumurta falan bir şeyler. Derken bir tane restoran diyor burada. Bir bakalım ne satıyorsun abi ya. Valla doyurun beni harbiden, karnımdan öyle bir gurul gurul sesler geliyor ki.
Elin var. Elin var oğlum, zaten Instagram'da söylüyorum. Sen Instagram'dan baksana ona ya. Takip etmek zorunda değilsin. Instagram RRaenee. Bunu vurguluyorum çünkü söylediğim halde insanlar soruyor ya burada. Boş yere sormayın. Zaten söyledim oğlum. Instagram'da gir baba, Instagram Rane'ye. Orada story'de var. Takip etmek istiyorsan et, etmiyorsan da oradan girip bakabilirsin. Takip etme zorunluluğu diye bir şey yok zaten. Instagram RRaenee. Aynı nick.
Ne diyor? Chicken
Chicken biryani, chicken fry, chicken chili, chicken kebab, chicken masala, mutton fry, mutton biryani, fish fry.
falan diyor. Oo, chicken biryani var. Çok güzel. Chicken biryani yiyelim hadi. Chicken kebap da varmış. Bak chicken kebap. O her çeşit var ya. İyi, buraya bir oturalım bakalım. Hello. Buraya. Hello. Do you have menu? Thank you. Bir bakalım.
İyi, temiz bir yere benziyor la.
Doymam abi, bayağı bir
Yenir la bu. Yemez misiniz bunu? Bu yenir la.
açım ama doymam. Ama güzel şeyi size göstereyim. Tabak olarak şöyle bir yaprak var böyle masada. Görüyorsunuz mu? Bütün masalarda böyle masa altlığı, tabak altlığı olarak.
Aa, tabak altına şey koyuyorlar. Kağıt yerine bunu koyuyorlar ha.
Bunlardan var. Yaprak. Burada da böyle acı soslar var. Köri, acı, tuz
Bura temiz bir yere benziyor bu arada ha.
falan böyle şeylerden var. Bunlardan yiyeceğiz şimdi. Yiyelim bakalım.
Konu ne kanka? Konu Hindistan sokak yemekleri. Garip Hindistan sokak yemekleri. Bak yazıyor başlık. Bak şimdi izliyoruz.
Lezzeti güzel.
Bu güzeldir ya bu.
Ama çok küçük ya.
Yenmez. Yenir la bu. Bir şey olmaz oğlum bundan ya. Temiz bir yere benziyor.
Sıcak bayağı. Ya
Baksana dayının dişleri buradan parlıyor. Görmüyor musun oğlum? Dişler full gümüş.
İnsan bir yanında ekmek falan getirirdi ya.
Baksana nasıl parlıyor la.
Neyse. Bununla doyacağız umarım. Yiyelim bunu da sonra yolda giderken başka bir şeyler daha atıştırırız. Yeni bir mekan keşfettim. Bak şu karşıda sandviç yazıyor. Bir bakalım sandviççi. Umarım bu doyurur ya. En azından sandviç ekmek yani. Doyurur umarım.
Sandviçin logo benim logoydu ha.
Sandviççi. Umarım bu doyurur ya. En azından sandviç ekmek yani. Doyurur umarım. Bakalım şurada. Sandviççi. Bakalım. Hello my friends. Do you have sandwich? Yeah, okay. Which kind of sandwich do you have? Which kind of sandwich? Ha, menu. Okay, burada. Do you have
Burası da temiz bir yere benziyor la.
non-veg, like a chicken?
La kardeş temiz diyorsun da oğlum burası temiz duruyor ya. Bu pis değil ya. Temiz duruyor oğlum.
No chicken? No chicken.
No chicken.
Ne yiyeceğiz burada? Veg. Okay, it is how much?
80 rupees.
80 rupee.
8 rupee. Is it big? Big? Big. I'm very hungry. Okay, I want one. Yeah, one sandwich. Yes. Ah, yeah. Burada bakalım alacağız.
Nasıl bir şey yapacak lan merak ettim.
Vallahi kafayı yedirecekler bana. Çıktım oradan.
Niye la?
Abi oturdum bekliyorum. Alt tarafı bir tane soğuk sandviç verecek. Ekmek arası domates yapacak, verecek. Adam oturuyor içeride bekliyor çocuk.
<laughs>
E hadi sene kardeşim diyorum, tam bir dakika bir dakika diyor. Bekliyorum bekliyorum. E hadi artık diyorum kardeşim, boş boş oturuyorsun, kalk da bir çalış yani. Diyor işte dur başka bir arkadaşım geliyor şimdi.
Bebe heyecan yapmış bebe. O emanetçi orada, ben size söyleyeyim mi? O durmuş orada emanetçi. Girişten belliydi.
O yapacak sandviçi. Ya kardeşim alt tarafı ekmek arası bir domates yapacaksın, açız şurada. Arıyor arkadaşını, neredesin hadi gel bak müşteri var falan. Oldu 10 dakika 12 dakika. Oo dedim seni mi bekleyeceğim yani. Çıktım ben de oradan başka bir yer arıyorum. Onu mu bekleyeceğim abi, adam gelecek kim bilir nereden. Dur bakalım şurada da bir şeyler var galiba. Abi valla bayılacağım açlıktan, gerilmeye başladım artık. Vallahi sinirlenmeye başladım. Açlıktan. Burada ne var? Samosa falan var burada. Aa
Bunlar temiz ya. Biz pis taraflarını arıyoruz arkadaşlar. Bu temiz oğlum. Bu videoyu kim attı bana?
tamam, ben şimdi karnımı doyururum abi samosa. Hello. Is it samosa? Yes. How much one samosa? Huh? 25. Well, okay, you give me one samosa. E hadi şundan yiyelim bari de bununla doyarız belki ya.
Yenir la.
Oo bir de ısıtıyorlar galiba. E hadi bakalım.
Mikrodalgada da ısıtıyor veriyor.
Bayılacağım abi artık açlıktan ya. Yalnız pahalıya veriyorlar ha. Normalde samosa her yerde 10 rupiye satılır. Burası 25 rupiye satıyor. 2,5 katına. Samosayı aldık. Böyle bir şey abi. Burada böyle mahalle kenarına oturdum. Yiyecek yer yoktu. Burada işte karnımı doyuracağım. Bu işte Hindistan kahvaltılığı. Bu da acı sos koymuşlar herhalde.
Sosu hiç güzel, iç açıcı durmuyor ha.
Şöyle bir Hindistan kahvaltılığı. Bu kırmızı şey acı. Böyle
Ben bunu sossuz yerdim ya.
kırıldı. Vallahi düşürüyordum. Vallahi düşürüyordum. Hazır yemek bulmuşum. Abi çok soslu yapmışsınız ki tutamıyorum ama.
Evet çok sos koymuş ya bebe. Güzel mi acaba?
Mahalle kenarında. Evet. Burada karnını doyurmaya çalışıyoruz. Ne hallere düştük şu Hindistan'da be.
Ulan yiyemiyorum ki, dağılıyor bu hemen.
Aa, ben bunu hatırladım la. Bunu hatırladım ben.
Tutamıyorum ki. Hemen dağılıyor abi, tutamıyorum. Ben
Bu çok kötü değildir ya. İçindeki herhalde o patates gibi bir şey.
bugün iyi değilim abi. Açlık kafama vurdu.
Ya emin misin yiyebileceğine? Ben yerim bunu ya. Arkadaşlar delikanlı gibi konuşun. Bu yenir ya. Tadına bakarsın en kötü. Bundan bir şey olmaz oğlum. Temiz yani orası.
Valla bir gerginlik başladı bende. Karnımı bir doyuramıyorum.
Börek gibi bir şey ya. Ne var bunda ya?
Ya. Samosayı yedim bitirdim. Yalnız ben yine doymadım abi. Bilmiyorum bugün bende ne var. Kıtlıktan çıkmış gibiyim. Doyamıyorum. Yine başka bir yer arıyorum şu an yemek yiyecek abi. Bulamıyorum. Böyle sokaklara giriyorum. Bir pazara geldim. Salatalık falan satıyorlar. Bundan mı
Salatanın rengi gitmiş lan, sapsarı la.
yesem acaba? Ne bileyim, burada da patates, soğan, işte sarımsak, biber.
Soğanları mı o küçücük lan soğan? Bu nasıl soğan la? Ola sarımsaktan küçük soğan la. Acur gibi duruyordu o salatalıkta.
Abi bunlardan da yemem ki, doyuramam ki karnımı ya. Ne yesem ki, pazara geldik işte. Her türlü meyve, sebze, meyve falan satılıyor da. Ne yiyeceğiz abi ya? Bakıyorum etrafa da.
Arpacık işte.
Yiyecek bir şey bulamıyorum.
Neyse şurada
Şurada bir atıştırmalıkçı bulduk. Burada böyle cips
Bunlar o suda pişenlerden mi la?
falan satıyorlar ya. Biz böyle Lay's cipslere benziyor. Cips mi yesek acaba ya? Hello my friends.
Bunlar hep temiz yer oğlum, ben pis yer arıyorum, pis.
Potato chips how much?
Hindistan sokak lezzetleri. Bunu izledik miydi biz ya? Ya yırtık pantolonu falan hep izlemişizdir diye hatırlıyorum.
Sweet coffee. Sweet.
Hep izlemiştik biz ya yırtık pantolonları falan, onlar gözükmüyor. Japon Hamza'yı da izledik. Hamza'yı falan hep onları izledik biz. Yırtık pantolonu falan da hep izledik de daha herhalde artık yenileri gelmiyor. Şu tezgaha bir bak amına koyayım. Püh, Allah belanı vermeye senin. Iiii! Kusacağım amına koyayım. Pisliğe bak. <laughs> Oğlum lahanayı ince ince kesmiş gibi kıllara bak. <laughs> Oğlum her yerde ayrı bir detay var lan, bu nasıl bir yer? <laughs> Bir de içiyorlar millet, kana kana içiyorlar.
पानी बेचा है कि नहीं खाना?
ये बन रहा है इनका सत्तू का शरबत और ये पहले जाएगा प्याज।
जी। आगे सत्तू बढ़ाओ।
सबसे पहले प्याज जाता है
जी।
Ne koydu? Soğan koydu.
प्याज बना रहे हो भैया?
गिनते हैं तो नहीं सर।
गिनते नहीं है, बस बनते ही रहता है।
Ne koyuyor la?
बनते ही रहता है, हाथ रुकते नहीं है।
नहीं।
ये बन रहा है बिहार का फेमस सत्तू का शरबत।
नींबू वीमू ले राजा।
Lan parmağınla alacaksın o atletten, beyaz atletten.
और ये मसाला कौन सा है?
जीरा है, काला नमक है।
Dayı dökülmüyor.
जी, एक आम वाला दो और साहब के आम वाला दो।
Tezgaha bak, tezgahı görüyor musun tezgahı? Hey!
जाएगा नींबू।
Amçi Mumbai. Ne diyor la?
आओ आम वाला दो साहब के।
Herhalde mercimek çorbası yapıyor arkadaşlar. Hani salatayı malatayı yandan vermeyeyim diyor. İçine koyuyor. Baharatı maharatı dayıyor. Mercimek çorbasını yandan veriyor.
हाँ दे रहे हैं सर।
Kusacağım. Vallahi kusacağım. 1000 euroya içer misin? Yok kanka içmem. Bunu biz ekipçe de gitsek vallahi mideme geldi şimdi ağzıma. Midem ağzıma geldi. Bundan bir yudum bile almam. Bu harbi şifa bu. Adamı kör eder bu. O bir de kıvamlı kıvamlı görüyor musun?
Vallahi kusacağım. Vallahi kusacağım. <laughs> 1000 euroya içerim. Lan! Harbi bak içiririm birinize ha. Yemin ediyorum içiririm. Alırım biletini buradan, gidersin oraya, onu içer dönersin bak. Büyük içerik. 100 liraya içerim. Gel lan buraya amına koduğum gel. Kim o 100 liraya içerim diyen? 50 euroya içerim. Çamur. Bana iletişim bilgilerini ver. Tamam mı? Bana iletişim bilgilerini ver. Sana 50 euroyu vereceğim. Hindistan'a da uçak biletini alacağım. Tamam mı? Gidiş dönüş biletini alıyorum amına koyayım. Bana iletişim bilgilerini ver. Hemen gidiyorsun. Önce kendin öde. Ondan sonra sana gidiş dönüş biletini vereceğim. Bir de üstüne 50 euronu da vereceğim. Ona git iç bize amına koyayım. Hadi. Hadi amına koyayım ya. Hadi git. 50 euroya içecekmiş. Kimi kandırıyorsun lan sen? İçerim amına koyayım. Fast and Crazy tamam. Tamam 50 euro. Tamam 40 euro. Git lan. Abonesin bir de amına koyayım. Git. Hadi. En adi şerefsizim sana 40 euronu vermezsem. Hadi git iç. Git iç. Git iç oğlum. Abonesin zaten. Hadi. Bekliyorum. Arkadaşlar, Hindistan'a yolu düşeniniz varsa tamam mı? Bana çeksin. Bayağı açsın videoyu çeksin. Merhabalar Mert abi, nasılsın, iyi misin? İşte merhaba Mert kardeşim, nasılsın, iyi misin? İşte söylediğin gibi şu anda geldim. Eğer kabul ediyorsan içeceğim desin. Atsın bana, hemen ulaştırsın videoyu. Bak. En adi şerefsizim parayı vermezsem. 50 euro vereceğim. İç. Aa git bu dayıyı bul. Git bul şunu. İçmeyen adi. Tamam gidin için oğlum, vereceğim 50 euro. Ulaşın bize. Gönderelim birini amına koyayım. Gidin. Ne kadar lan Hindistan uçak bileti? <laughs> Hindistan. Bak bir de şu an orada savaş mavaş muhabbetleri var ha. En ucuz Hindistan uçak biletleri. Oha! Hepsi aktarmalı ha. Johnny Jazers diye bir şey var bak, 7000 lira. Seni Jazers'le gönderiyorum. 7000 lira. Jazers. Jazers hadi. İçerim ben de lıkır lıkır. Git iç. Düşme garantili amına koyayım. Ne yapayım oğlum, Allah Allah. Abi 1000 liraya göt deliğimden içerim. Bak bokunu çıkarmayın abi. Siktir git amına koyayım. Şunun hepsini içeceksin ha. 40 euroya.
ये सत्तू का पानी बनता है।
हाँ सर, ढाई से पानी डालता हूँ।
ये है नमक।
नमक है।
Ne koydu la, bir de şeker mi koyuyor? Tuz değildir o. Şeker gibi duruyor ha.
और ये जाएगा सत्तू। ये चने में से बनता है।
जी।
Bu ne oğlum ya? Protein tozu mu koydu? Ne koydu abi? <laughs> Bu ne ya?
ये गिलास आओ दो सत्तू भैया को। आओ इधर से। इन्हें आ जाइए
Ne bu? Leblebi tozu mu? Ne bu ya?
भैया, इन्हें और दो बढ़ा सत्तू और दो इधर। और दो साहब से।
Oğlum bir de bu var ya, parçacıklı parçacıklı olur ha. İçerken gırtlağına parçaları girer onun böyle büzüşmüş büzüşmüş. Yalnız dayı karıştırma işini çözmüş. <laughs> Karıştırma işini harbi güzel çözmüş. Aynen bak, gırtlağına şöyle parçalı parçalı gelir bu. Harbi diyorum bu arada, 50 euroya diyen arkadaş ulaş bana. O aktarmalı biletini de alacağım. Ama önce sen alacaksın amına koyayım. Bileti bana aldırmayıp gitmezsen olmaz o iş. Bileti bana aldırıp gitmez amına koyayım. Önce sen alacaksın. Tamam. Gideceksin oraya. İndiğin gibi sana bilet paranı da atıyorum IBAN'dan. Hemen 50 euronu da içtikten sonra gönderiyorum. 40 euro muydu 50 euro muydu? Ama kanıt istiyoruz. Açacaksın. Rane ve Çetin'e selamlar. İşte Kadayıf dayımıza geldik. Mis gibi. 50 euro az, 5000 versen içmem. Oğlum adam 50 euroya içerim dedi. Ben mi dedim ya? Ben demedim. Adam kendisi söyledi. Piyasayı kendisi düşürdü. Beni ilgilendirmez. Ben Şubat'ta gidebilirim Hindistan'a. Uçak bileti de benden. 300 euroya içerim. Mayor 243. Şubat'ta bana ulaş kardeşim. Tamam, uçak biletini kendin ödüyorsun.
300 liraya iç. Tamam. Tamam amına koyayım, ulaş bana ya. Şubat'ta bana mail at. Mail adresim belli. Nick'inle beraber yaz. Burayı da klip al. Tamam mı? Klibi de kaydet. Şubat ayında bana mail at. De ki Mert selam. Böyle ben Hindistan'a geldim. Bunu içmek istiyorduk. Hani 300 euro. Tamam içeceğim de. Adam değilim ya vermezsem diyorum. Bana sadece videolu kanıt, bize güzel böyle bir izlememiz gereken bir şey çıkar. Şöyle 1,5-2 dakika, 3 dakika artık neyse. Anladın mı? Bana o videoyu at. Ben sana lıps diye hemen 300 euro vereceğim. Bunu içeceksin ama sonuna kadar ha. Videoda göreceğiz o bardağın bittiğini, lakır lakır içtiğini. Anladın mı? Amına koyayım, bokunu çıkarıyorsunuz işte bak. Ebesin amı Adnan Efe. <laughs> Salak mısınız oğlum siz ya?
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Git oğlum.
Ha bunu içeceksin ha. Sadrazam power. <laughs> Dayı iç bunu iç.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Abi 2000 euroyu ben vereceğim. <laughs> Abi 2 euro ben vereceğim, gitsin sadece. <laughs> Ulaşsın bana yazıyor bir daha amına koyayım. <laughs> Uçak bileti de benden. <laughs> Ulan ya. <laughs> Oğlum boş konuşmanıza gerek yok. Yapacak kişiler mailden ulaşsın bana. Tamam git yap. Al 50 euronu mu alıyorsun? 40 euronu mu alıyorsun? Git yap abi, bize 2-3 dakika videoyu çek. Aynı böyle içeceksin ama sonuna kadar ha. Hindistan'ın maça çayı. TR'de yapılacak bir şey söyleyin, yapayım ben. Abi ciddiysen şakasız Temmuz'un 18'i biner giderim. Tamam oğlum, mail at diyorum ya. Niye Temmuz'un 18'i amına koyayım? <laughs> Niye öyle bir tarih var? <laughs> Ne bu, gizli mesaj mı veriyorsun? Bak benimle iletişime girmeden yapmayın. Önce benimle iletişime gir de. Ay, protein shake diyor lan. Bu harbi mercimek çorbası falan, ben size söyleyeyim. Onların protein shake dediği baya baya mercimek çorbası falan oğlum.